Evet benim kardeşlerim, sizlerle birlikteyiz. İnternetimiz kesildiği için buradan yayın yapamadık. İşte sizlerle birlikteyiz. Rabbim en hayırlısını bizlere cemali nasip etsin. Hamd alemliğe Rahman Rahim olan Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Onun iyice selamı ahir zaman Efendisinin Nebisinin hürmetine. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala seyyidine Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti Muhammed'i yedi kat göğün sahibi sen. Yedi kat göğün sahibi sen, andakini bilen sen. Senden istediğim Allah'ın düşmanının sonunun gelmesi, onların kafasına bastığımızı göster Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Allah'ım güç kudret nasip eyle. Yer yerinden oynasın. Seyondan yükselsin. Allah, Allah Celle Celaluhu bunu duysun. İşitsin, nasip eyle. Allah'ım kıyamet gelmesin. Mehdi inmesin. Ne olsun ülkemiz huzur içinde, barış içinde yaşamayı daim eyle. Nasip eyle. Bu hastalığı, koronavirüsü hastalığını bir an önce başımızdan kaldır Allah'ım. Senden istiyorum ya Rabbi. İmanla, Kur'an'la, İslam'la ölmeyi, kelime-i şehadet eden can vermeyi cemalini nasip eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve seyyidina Muhammed. Fatiha. Evet benim kardeşlerim, duamızı ettik. Hayırlı ve dualar sizlerle beraberiz. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.
Değil mi?